Geçti yani iş.
Hangi ülke?
Oo. Dilara Hanım sağ ol. Abi eldivenin üstüne tıklayın, yollayın. Eldivenin ne işi var burada? Çarşı karıştı. Mustafa abi sağ ol. Ne oldu lan, bu sıralamaya girdik bu saatte? Gülşah Hanım uyuyun Gülşah Hanım. Saat öğlen 2'den beri birbirimizi görüyoruz. Sabah da gördüydük. Oh oh oh, teşekkürler Kübra Hanım, sağ olun. Ne oldu ya bu? Canım sağ ol.
Marul.
Dinlemiyorsun ki beni Melisa.
Marul sen beni dinlemiyorsun. Tribe girdim burada. 20 kere Marul dedim. Ne olur bana cevap ver.
Ama ben sana 3 kere aynı şeyi söyledim.
<laughs> Özür dilerim. Çok affedersin.
Önemli değil, özür dileyecek bir şey yok ya. Ya Mef kendisini Lübnan'dan bir hanımefendiyle bir ilişkiye baş koymuş.
Lübnanlı.
Evet. Ben de hanımefendinin annesiyle nacizane bir sohbet halinde, hasbihal halinde, efendime söyleyeyim bir tanışma, efendime söyleyeyim bir dostane bir kısa bir sohbet ilerlettik kendimize yaklaşık yarım saat 45 dakikadır.
Marul.
Efendim.
Kalifa'ya ne oldu?
Khalifa Banya'da pazartesi geliyor.
Pazartesiye kadar ayrıldınız mı? <laughs>
Yok şimdi bölümler farklı yani. Dostahane. Evet abi. Ekranlara çift tıklayın arkadaşlar. Çok güldüm bugün biliyor musun? Filiz sağ ol. Teşekkür ederim Filiz.
Her limanda bir tane buldun ha.
Yok ben makaramdayım. Gece benim için zaman geçsin burada. Derdimi, tasamı, sıkıntımı düşünmeyeyim. Eğleneyim. Uygulamadan her ne oldu, kimin ne konuştuğu benim için önemli değil.
O da doğru.
Aynen öyle.
Hepimiz öyleyiz. Reali olan insanlar öyle ama Marul.
Burada kapattığımda burada yaşanılan her ne olursa olsun benim için biter.
İşte şey real hayatım vardır o yüzden böyle real.
Aynen. Ben asosyal birisiyim. Sosyal sorumluluklarım var, kendi ailem var, sorumluluklarım var hayatımda. Yayın yaptığımda burada yayınımı açıyorum, devam ediyorum. Burada yok biri birinin evine saldırmaya gitmiş, biri birinin karısıyla kavga etmiş, biri birine sevgili olmuş, benim umurumda değil. Ben buradaki hiçbir Türk kadınla özelde numaralaşıp hiçbir yayıncıyla, herkes bilir, hiçbir yayıncıyla 3 yıldır buradayım, hiçbir kızla görüşmedim. Ha bunu övünerek ya da bunu üst perdeden konuşuyorum diye değil ya, bu çok övünülecek bir şey diye değil. Görüşsem kimse beni ayıplamaz zaten.
Ya şöyle bir şey var bir de hani arkadaş kültürü olan insanlarız tamam mı? Hepimiz arkadaş olabiliriz ama o kadar farklı yerlere çekilip o kadar
Yok algı başka ya, görüşebilirim, bu ayıp bir şey de değil yani. Yaptığımı söylüyorum ben, olduğumu söylüyorum yani.
Çok rahat.
Bilen bilir yani. Yoksa üst perdeden konuşup ya da ya çok doğru bir şey yapıyorum savunmuyorum.
Sen hiç öyle değilsin ama Marul, biliyor musun? Sen insanı kırmıyorsun. İnsanlar seni o yüzden seviyor.
Ya bana nasıl gelinirse ben öyleyim zaten yani.
Hayır, hiç insanı kırmıyorsun. Yermiyorsun yani.
Hayır, özel hayatımda da böyle. Biri bana yanlış yapmadan birisine yanlış yapmak aklımın ucundan geçmez. Evet, benim de yanlış yaptığım insanlar var. Ama bana yaptı diye daha fazlasını yapmışımdır yani hatta.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim.
Görüşürüz Melisa'cığım. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Allah senin gönlüne göre versin.
Çok sağ ol. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Bay bay. Dursun, bu saatlerde kullanmayalım ya. Bir tek sıkıntı tavan birader, haklısın. <laughs> Sizleri seviyorum. Dün yine çok hüzünlü kapattık. Ama bugün çok güzel kapatalım. Birazcık keyifli takılalım.
Yağmur yağay, yağmur, yağmur yağay, yağmur.
Canımsınız, hakkınızı helal edin. Çayların üzerine, çayların üzerine.
Çayların üzerine, çayların üzerine. Yağmur yağay, yağmur, yağmur yağay, yağmur.
Abi hediye faslı bitti.
Çayların üzerine, çaylar.
Teşekkür ederim. Beni kendinden biri olarak gören, samimiyetime inanan, dürüstlüğüme, kendime, benim enerjime, eğlenceme inanan herkese teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Onun dışında da ben komik bir adam olduğumu iddia etmiyorum. Bir yerde sohbet ederiz, otururuz gibi takılıyorum burada. Bizler hani diyor ya diğer yayıncılar, biz bir aileyiz. Biz bir aile değiliz arkadaşlar. Bizler sohbet anlayışı, eğlence anlayışı birbirine yakın olan insanlarız. Yani ben bir saattir örnek veriyorum yayın yapıyorum. Bir tane PK yaptım. Hadi vuralım, hadi kıralım, şu saate girelim, bu saate girelim. Ben de seviyorum rekabeti ama gerçekten buraya ayırdığım zamanda zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Sizler de herkesin derdi, tasası, sıkıntısı, problemi var. Burada zaman ayırdığınızda zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsanız, hiçbir şeyi düşünmüyorsanız ne mutlu bana. Benim için başarı budur. Zamanını ayıran, 1 lirası nasip olan, benimle beraber eğlenen, eğlenceme ortak olan herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. İyi ki varsınız. 1 lirası nasip olan herkese hakkını helal etsin. Evin ihtiyacı camiye yardım olmaz. Her zaman söylüyorum. Kimse bana hırslanarak, sinirlenerek karşıdaki yayıncıya, hiç kimse bana o şekilde hediye atmasın. Eğleniyorsanız, keyif alıyorsanız, takılıyorsanız, amenna. Destek olmak istiyorsanız teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bana yapabileceğiniz en büyük iyilik anneme dua etmek olur. Rabbim tüm hastalara Şafiye ismiyle şifa versin inşallah. Bana yapabileceğiniz en büyük iyilik anneme dua etmek olur dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Vaktini ayıran herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kafanıza şapkadan ve tokadan başka hiçbir şey takmayın. Biz bu dünyaya el alem ne der diye gelmedik ve ben 29 yaşımda anladım. Çok boş şeylere üzülmüşüm. O yüzden canınızı sıktığınız şeyler geçici. Canınızı çok sıkmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir abiniz, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Ananıza babanıza saygılı olun. Hayatın şifresi buradan geçiyor. Rabbim annesini, babasını, sevdiklerini kaybetmiş herkese sabırlar versin. Allah kimseye taşıyamayacağı yükü vermezmiş. İsyan etmeyin. Sizi seviyorum. Benimle beraber eğlenen, bana vaktini ayıran herkese gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. 1 lirası nasip olan bana hakkını helal etsin. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beni birazcık özleyin. Twitter'a geçiyorum şimdi. Birkaç tweet atarım. Hadi bay bay.